Aa, sen hala yatıyor musun? Şşt!
Ne oluyor ya?
Kalk artık kalk. Çarşaflarını değiştireceğim. Hadi.
Bir uyutmuyorsun insanı ya. Of. Saat kaç?
Neredeyse öğlen olacak.
Ne?
E ben seni çoktan kalktın da okula gittin sanıyorum.
Sabahladım abla ya. Ders çalıştım da ondan.
Tabii sabahlarsın. Okulun o kadar ağırken bir de Şehrazat'ın yanında çalışman kusur kalmıştı. Yürü.
İyice kızdırayım mı Nadide Hanım?
Yo yo, eridiyse al ateşten.
Tereyağımız da az kaldı yalnız.
Söyleriz Burhan Bey'e getirtir.
Günaydın Nadide teyze.
Ne günaydını be oğlum. Öğlen oldu öğlen. Kahvaltı et.
Yok etmeyeceğim ya. Çok geç kaldım.
Aç açına olur mu oğlum?
Dökeyim mi Nadide Hanım?
Yo yo, soğusun biraz.
Hadi kolay gelsin.
Güle güle. Allah zihin açıklığı versin.
Eyvallah. Ben kaçıyorum abla.
Güle güle.
Şey, ben ders çalışmaya başladım.
İyi, aferin.
Ya bu akşam matematikten bir şey sorabilir miyim size?
Sorarsın tabii.
Sağ olun Gani Bey.
Kızım taktım beye ya. Abi diyeceksin bana. Ne? Abi. Abi. Tamam mı? Görüşürüz.
Güle güle.
Nimet, bu un yetmeyecek. Sulu tuttuk hamuru. Bir zahmet iniver aşağıdakilerden un getir kızım.
Hemen.
Ah, böreğe mi giriştin anne?
Hmm.
Kolay gelsin.
Yarın bizimkiler Rusya'ya gidiyor ya. Akşama şöyle güzel bir açma börek yesinler dedim. Sen de seversin.
Benim hiç yiyesim yok ki.
Aa, ne demek yiyesim yok? Bak süzüldün iyice. Kendine bakman lazım kızım. Şu tuzu uzatır mısın? Nasılsınız Füsun? Ali Kemal'le.
Hı.
Odasına döndü ya.
Yani dönmek denirse döndü. Öyle iki yabancı gibi. Çocukların hatırına katlanıyorum anne, ne yapayım?
Sabır kızım, sabır. Zamanla.
Ne bitmez sabırmış. Daha koyayım mı?
Yo yo iyi.
Tamam.
Sonra bir baktık ablammış gelen ya.
Ee, ne getireyim kızım size Rusya'dan ha?
Hiçbir şey getirme.
Aa, niyeymiş? Ben neler neler istedim babanızdan, değil mi Ali Kemal?
Tabii de ne istemiştin unuttum.
Aa, aşk olsun yani. Hani şey bebekler var ya, böyle iç içe geçiyor.
He?
Hmm, ay, neydi?
Bir dakika. Matruşka, matruşka.
Ha, matruşka. Onlardan istedim. Sonra parfüm istedim. Değil mi canım?
Tabii. Çikolata da alacağım free shop'tan. Kocaman şöyle.
Oo. <laughs> Ay, bir de Ruslar horlama ilacı yaptılarsa ondan da alsana Ali Kemal.
Anlamadım. Niyeymiş o?
E çok horluyorsun da ondan. Hiç uyumadım dün gece.
Baba, horlama ilacı bulamazsan anneme kulak tıkayıcı al. Bize de bize de.
Hiç de bile. Ben horlamam hiç.
Aa.
Nasıl horlamasın oğlum? Geceleri duvarlar titriyor. Biz bile duyuyoruz.
Ama o senin horlaman Burhan.
Nasıl? Ben hayatta horlamam Nadide Hanım. Böyle yattığım gibi kalkarım.
Evet evet tabii.
Gani dayıma da al baba, o da horluyor.
Hadi canım. Ben horlarım.
Ya.
<laughs> Horlamam.
Horluyorsun.
Horlamam.
Horluyorsun.
<laughs>
Hay Allah.